Peygamber Efendimizin beni ihtiyarlattı dediği sure hangisidir? Peygamber Efendimiz'i derinden etkileyen, beni ihtiyarlattı dediği sure ve ayet hangisidir?
Yanlış adama çarptınız. Çünkü ilgilenmem bunlarla.
Peygamber Efendimiz'i derinden etkileyen, beni ihtiyarlattı dedirten ayet ve sure hangisidir?
Bana soruyorsun. Benim gibi düşkün bir adama soruyorsun. Alkolik bir insana soruyorsun.
Bilemeyiz diyorsun yani abi.
Biliriz. Niye bilmek ki?
Söyle abim o zaman.
Ne olursan ol gel.
O Hazreti Muhammed'in mi sözü müdür abi?
Evet. Ayetleri sana tek tek açıklayayım.
Mevlana dememiş midir abim onu?
Mevlana da demiştir.
Peygamber Efendimizin... Tamam.
Konu suresi mi?
Ne suresi?
Konu suresi.
Değil.
Rahman mı?
O da değil. Google amcaya soralım. Peygamber Efendimizin beni ihtiyarlattı dediği sure hangisidir?
Ben bu tip şeylere karşıyım. Şeylere, sorulara. Çünkü güzel yerlerde kullanılmıyor. Teşekkür ederim.
Ya biz kendi amacımızı biliyoruz en azından. Teşekkür ederiz. Peygamber Efendimiz'i derinden etkileyen, duyduğu an beni ihtiyarlattı, saçlarım beyazladı dedirten ayet ve sure.
Bilmiyorum abi.
Peygamber Efendimizin beni ihtiyarlattı dediği sure hangisidir?
Peygamberin hangi sura?
Evet, saçlarını beyazlatan, onu ihtiyarlatan, yani etkileyen bir sure.
Surat-ı Rahman.
Rahman suresi mi?
Ha?
Yok, değildir. Siz biliyor musunuz?
Yok, ben de bilmiyorum.
Peygamber Efendimizin beni ihtiyarlattı dediği sure ve ayet hangisidir? Yani onu derinden etkileyen, duyduğu an benim saçlarım beyazlattı dediği.
Aklıma gelmedi. Biliyordum da.
Hatırlıyor muydun?
Hatırlıyordum tabii. Hatırlamaz mıyız? Biz şeker hastasıyım da bildiklerimizi çok unuttuk yavrum ya.
Peygamber Efendimizin beni ihtiyarlattı dediği sure hangisidir?
Vallahi onu bilmiyorum ya.
Derinden etkileyen, saçlarını beyazlatan sure.
Vallahi onu bilmiyorum hocam ya.
Peygamber Efendimiz'i derinden etkileyen, saçlarımı beyazlattı dedirten ayet nedir?
Beddua suresi.
Ne suresi abim?
Beddua.
Ne der ayette?
Şu anda ayet aklımda değil de.
Evet. Onu duyduğu an diyorsun etkilenirdi.
Etkilenirdi.
Aa, bilmiyorum.
Duyduk mu abi böyle bir şey?
Duydum da.
Saçlarım beyazladı diyor.
Evet.
Beni ihtiyarlattı diyor.
Evet.
Lokman suresi de değil teyzeciğim.
Çok sure var da şu anda hangisidir?
Çıkaramadık.
Çıkartamadım.
Teşekkür ederiz. Peygamber Efendimizin beni çok derinden etkiledi, duyduğu an saçlarım beyazladı dedirten ayet ve sure.
Hud suresi indiği zaman saçlarımın ağrıdığını hissettim diyor mübarek. Sallallahu aleyhi ve sellem.
Evet. Nedir abim? Ayet nedir peki?
Emrolunduğun gibi dost doğru ol.
Helal olsun abime. Teşekkür ederiz. Bravo. Vallahi helal. Biliyor muydun abi?
Peygamber Efendimizin beni ihtiyarlattı dediği ayet ve sure hangisidir?
Yanılmıyorsam Hud suresi olması lazım.
Evet. Nedir ayet?
Ayet ölümden sonraki diriliş olması lazım. Yanılmıyorsam eğer.
Yok. Hud suresini bildik. Emrolduğun gibi dosdoğru ol. Yani bu sözleri duyduğu an, bu ayeti okuduğunda saçları beyazlarmış.
Ha, yanlış biliyorum.
Yani çok etkilermiş Peygamber Efendimiz'i.
Ha. Emrolduğun gibi dosdoğru ol. Güzel.
Çok güzel değil mi?
Kattığınız bilgi için teşekkür ediyorum.
Biz de size teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
Peygamber Efendimizin saçlarımı beyazlattı, beni ihtiyarlattı dediği sure hangisidir?
Hud suresi olmasın? Hud suresi herhalde.
Evet. Hangi ayeti duyunca böyle demiştir?
Olay hatırlayamıyorum yani kız.
Ama Hud suresidir değil mi?
Hud suresi yani duydum.
Evet. Emrolduğun gibi dosdoğru ol.
Saçları beyazlıyor. Emin olduğun gibi dost doğru olun diyor, doğru.
Derinden. Evet. Teşekkür ederiz. Hud suresi. Teşekkür ederiz.